Bu videoda fiyat planı ekleme ve fiyat planı özelliklerinden bahsedeceğiz. Sayfaya ulaşmak için fiyatlar menüsünden fiyat planları sekmesine tıklanır. Yeni fiyat planı eklemek için yeni fiyat planı ekleye tıklanır ve ardından fiyat planına bir isim verilir. Temelde fiyat planlarını ayıran özellik ana fiyatlara bağlı veya ana fiyatlara bağlı olmadan oluşturulmasıdır. Yeni eklediğimiz fiyat planını ana fiyatlara bağlamayalım. İşlem tamamlandığında sayfamız yenilenir ve tüm diğer fiyat planlarımızın arasına yeni fiyat planı eklenir. Fiyat planı özet penceresi bizlere fiyat planları hakkında bazı bilgiler verir. Bunlar ana fiyatlara bağlı olup olmadığı, kısıtlamalar, fiyat planı değeri, türü, politikası, modeli, dinamik fiyatlandırma durumu ve bağlı olduğu kanallardır. Fiyat planı özet penceresinde bulunan bilgiler her fiyat planının kendi ayar sayfasından gelmektedir. Ulaşmak için fiyat planının üstüne, ardından araçlar ve ayarları düzenle sekmesine tıklanır. Fiyat planının kendi iç ayarlarında değiştirebileceğimiz birkaç farklı bilgi bulunur. Bunlardan ilki fiyat düzenleyicidir. Fiyat düzenleyici, İBE Bar isimli bu fiyat planının ana fiyatlara hangi değerle bağlı olduğunu düzenlediğimiz alana denir. Fiyat düzenleyiciyi artı veya eksi, yüzde veya sabit bir değer olarak seçmek mümkündür. Örnek olarak artı, yüzde, yirmi seçelim ve kaydedelim. Yapmış olduğumuz değişiklik tüm fiyat planları sayfasına değer yüzde yirmi olarak yansır. Bu işlem sonucunda ana fiyatlara girmiş olduğumuz yüz T L'lik ücreti sistem seçmiş olduğumuz değere göre otomatik olarak internet rezervasyon motorumuza yüz yirmi T L olarak atar. Ana fiyatlara bağlı olmayan fiyat planlarında herhangi bir değişiklik olmaz. Fiyat planı ayarlarının sağ sütununda ise bu fiyat planını istersek internet rezervasyon motoru için kapalı ya da açık hale getirebilir, türünü seçebilir, politikasını seçebilir, kısıtlama durumunu seçebilir veya satış kanallarınız için aktif hale getirebilirsiniz.